Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil.
Garki huni Kerbelayım ya Hüseyin senden medet. Mateminle gam fezayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin'im senden medet. Sen Cenab-ı Sıhtı Sultanı Resulüsün ya Hüseyin. Babu lütfunda gedayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin'im senden medet. Kerbela'da Ali evladına kurban olmuşsun. Ben de rahında fedayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Kesseler ger başımı döne cenabından şaha. Aşkı Ali abayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin'im senden medet. Ağlarım her dem senin ol vakayın alına. Ağlamakla pür cefayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet.
Dergahın darül amandır aşık biçareye. Rayhı aşka binevayım ya Hüseyin senden medet. Ya Hüseyin senden medet.
Hüseyin senden medet.
Ya Hüseyin'im senden medet.
Ya Hüseyin senden medet.
Yanar yanar derim sargı tutmazım. Hayalim gözümden gitmez mi? Yezid hiç merhamet etmez mi? Susuz duran durana. Garip kusudum vurdular. Yavrumu çölde koydular. Hasan'a da zehir verdiler. Susuz susuz duran durana. Gül abi halım ne olacak? Dünya dünya tersine dönecek. Katiller aynı zulümü görecek. Susuz duran durana. Ah Hüseyin, vah Hüseyin.
Sanma seni unuturum ya Hüseyin. Seni gece gündüz ararım. Kalbim acı ile dolu. Seni görmezsem ben ölürüm. Kalbim acı ile dolu. Seni görmezsen ölürüm. Kapanmadı yaralarım. Gece gündüz ben ağlarım. Şehit düştün Kerbela'da, her gün ardından ağlarım.
Her gün ardından ağlarım. Ya Rab bu ne derttir, derttir. Dermanı bulunmaz derttir. Benim garip gönlüm gönlüm gece gündüz hep ağlar. Benim garip gönlüm gönlüm gece gündüz hep ağlar. Ne olur okşa benim başımı, yetim kaldık şu dünyada. Yetimlerin babasısın, dayanamazsın sen buna. Yetimlerin babasısın, dayanamazsın sen buna. Kapanmadı yaralarım, gece gündüz ben ağlarım. Şehit düştüm Kerbela'da, her gün ardından ağlarım. Şehit düştüm Kerbela'da, her gün ardından ağlarım ya Hüseyin.
Ya
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Hüseyin, ya Hüseyin.
Lebbeyk ya Hüseyin.
Ya Hüseyin. Hüseyin'ime vah, Hüseyin'ime vah. Yarandan kan aka, kan aka Hüseyin'e. Gül gibi kokar her yanın, bacım kurban başına. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, ah Hüseyin, vah Hüseyin. Vücudundan yaran çoktur, acı yüreğimde oklar çoktur. Öpecek kadar yerin yoktur. Vah Hüseyin, ah Hüseyin, öpecek yerin kadar Ah Hüseyin, vah Hüseyin. Çöl, susuz çölde kalan kardeş, yaralı can veren kardeş, nerede o gömleğin kardeş? Hüseyin vay, Hüseyin vay, nerede o gömleğin kardeş? Hüseyin vay, Hüseyin vay. Gerek kan ağlasın Zeynep'in, cihanı dağlasın Zeynep'in, sana yaş eylesin Zeynep'in. Hüseyin vay, Hüseyin vay, sana yaş eylesin Zeynep. Hüseyin vay, Hüseyin vay. Ne insafsızmış bu düşman, elbiseni parçalayan, naşını da başsız koyan. Hüseyin vay, Hüseyin vay, naşını başsız koyan. Hüseyin vay, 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 Hüseyin vay. Başsız kalan Hüseyin vay. Kardeş gitti, yalnız kaldım. Çocuklarla perişan oldum. Açıp saçlarımı yoldum baksan. Hüseyin vay, Hüseyin vay. Açıp saçlarımı yoldum. Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay. Bacın kurban olsun sana. Hüseyin vay, Hüseyin vay. Bacın kurban olsun sana. Bir daha ses versen bana. Su içmedim kana kana. Hüseyin vay, Hüseyin vay. Su içmedim Kana kana. Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay, Hüseyin vay. Su içmem Hüseyin vay, bütün başlar kurban sana. Hüseyin vay, Hüseyin vay, Kerbela kurban yoluna. Hüseyin vay, Hüseyin vay. Bir baksan da bu gençlere, senin için ağlayana. Hüseyin vay, Hüseyin vay, Alekber'e kurban vay. Hüseyin vay, Hüseyin vay, bu can sana kurban olsun. Hüseyin vay, Hüseyin vay, bu can sana kurban vay.
Gün döndü geceye yavrum, gelmedin sen ah gelmedin. Yolunu gözledim durdum, dönmedin sen ah dönmedin. Uy ben öleyim oy, uy ben öleyim oy. Hüseyin'im sen ölme ne olur, dur ben öleyim oy. Oy ben öleyim oy, oy ben öleyim oy. Hüseyin'im sen ölme ne olur, dur ben öleyim oy. Vurma zalim, vurma ne olur, tertemizdir kıyma ne olur. Benim yavrum masumdur, onu benden alma ne olur. Ben anayım, dayanamam, yokluğuna alışamam. Göz pınarlarım kurudu, ey insanlar ağlayamam. Oy ben öleyim oy, oy ben öleyim oy. Hüseyin'im sen ölme ne olur, oy ben öleyim oy. Oy ben öleyim oy.
Oy ben öleyim oy. Hüseyin sen ölmen olur, oy ben öleyim oy. Kesme şimi, kesme ne olur, kesme
Çöl yazıda ekilmiş bir kara duman, dumanın içinde imam görünür.
Ya Hüseyin.
Abbas alt üstünde vermiyor aman, Yezid'in askeri yaman görünür. Hal böyle böyle var pire söyle, Piri Mecnun olmuş ben olam Leyla, ben olam Leyla.
Ya Hüseyin. Ya Celal.
Pir de benim gibi yanar mı böyle? Ya Ali.
Ya Hüseyin.
Hal böyle böyle var pire söyle, Piri Mecnun olmuş ben olam Leyla, ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Kerbela çölünde şamlar yanar, Abbas at üstünde çark gibi döner. Ak libas altında yarası kanar, ok saplanmış ciğeri denilir. Hal böyle böyle var pire söyle, Piri Mecnun ben olam Leyla, ben olam Leyla. Pir de benim gibi yanar mı böyle? Hal böyle böyle var pire söyle, Piri Mecnun olmuş ben olam Leyla, ben olam Leyla. Pir de benim gibi Yanar mı böyle? Abbas'ın giydiği keten gömlektir. Gömleği soymuşlar, kolları yoktur. Bir değil beş değil, yarası çoktur. Abbas'ı vuran elbet sürünür. Hal böyle böyle var pire söyle. Bir Mecnun olmuş, ben olam Leyla, ben olam Leyla. Bir de benim gibi yanar mı böyle? Hal böyle böyle var pire söyle. Pir Mecnun olmuş, ben olam Leyla, ben olam Leyla. Bir de benim gibi yanar mı böyle?
Salavat ala Muhammed ve ali Muhammed.
Allahümme
Salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Bugün matem günü geldi. Hep beraber. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, senin derdin bağrım deldi. Senin derdin bağrım deldi. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit düşmüş Şahı Merdan. Ah Hüseyin'im, ah Hüseyin. Kerbela'nın önü yazı, yüreğinden çıkmaz sızı. Yezidler mi kırdı sizi? Yezidler mi kırdı sizi? Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit olmuş Şahı Merdan. Ah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vah Hüseyin. Bizimle gelenler gelsin, serini meydana koysun. Hüseyinler şehit olsun, Hüseyinler şehit olsun. Ah Hüseyin, vah Hüseyin, şehit düşmüş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, vah Hüseyin. Kerbela'nın yazıları, şehit düştü gazileri. Fatma ana kuzuları, Fatma ana kuzuları. Ah Hüseyin, ah Hüseyin, şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, ah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, ah Hüseyin. Bir su verin masum cana, zalim içti kana kana. Fatma ana yana yana, Fatma ana yana yana. Ya Hüseyin,
Ya Hüseyin,
vah Hüseyin, şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, ah Hüseyin. Şehit olmuş Şahı Merdan, ah Hüseyin, ah Hüseyin.
Vay vay Hüseyin vay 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 vay Hüseyin'e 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 Ya Kasım Hüseyin'e vay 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 İmame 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 Ya Hüseyin.
Eyvah Hüseyin'e. Eyvah Hüseyin'e. Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.